Burada çok geniş bir şekilde anlattı. Kalifikasyonlar bunun ana şeyi. İkincisi de prim sistemi. Yani nedir? E, vardiya primidir. Vardiya yapan vardiya primi alır. İşte bir yerin sorumlusuysa sorumluluk primi alır. İşte e, arkadaşım gibi riskli bir iş yapıyorsa risk primi alır. Bunlar toplu iş sözleşmesi taslağında işte daha bir dahaki toplantıda belki de e, ya da yerellerde arkadaşlarımızdan gelecek önerilerle birlikte şekillendirilecek bir şey. Yoksa değindiğiniz şeyler çok açık. Siz Şimdi şöyle bir şeyle karşı karşıyayız arkadaşlar.
Evet.
Onu anlatalım. Yani İsper fabrikası bir fabrika olarak kabul edersek birbirinden farklı işleri yapan üç bin üç yüz otuz tane arkadaşlar oluşuyor. Şimdi ne var? Ana şeyimizde ne vardı ilk başta? Okuma grupları, açma kapama grupları vardı. Değil mi? Buna şimdi tesisler, atölyeler, laboratuvarlar, isale hatları eklendi. Onun dışında şubelerin içerisinde emekli olan e, kadroların yerine özellikle İSKİ'de alınan, işte Hasan'ın yaptığı işi yapan, e, yani bütün şubelerde olan, e, e, bir kısmı kadın profil olan, kadın işçi olan arkadaşlar eklendiler. Eklendiler. Hatta öyle şeyler oldu ki adam nerede bizim atölyedeki arkadaşlar? Bir tane kadrolu kalmış arkadaşlar. Mesela bundan iki sene önce, bundan iki sene önce orada kadrolu sayısı sekiz, İsperli sayısı sekiz iken şimdi İsperli sayısı diyelim on yedi olmuş, kadrolu sayısı bir. Şimdi bu değişim de yaşanıyor. Bu sorunlarla beraber karmaşık bir toplu iş sözleşmesi taslağı ortaya çıkacak. İşte o bunun bölümleri olacak. Yani nedir? Tesisler ayrı bir iş. Kendi içinde ayrı bir kalifikasyon gerekiyor. Okuma, açma, kapama grupları ayrı bir iş. Ayrı bir kalifikasyon gerekiyor. Ama hepsinde eğer biz bu kalifikasyonu demin Mustafa'nın söylediği gibi yapabilirsek ve bunun içerisinde de aldığı riske, sorumluluğa ya da neyse vardiyaya göre belli primleri yerleştirebilir isek toplu iş sözleşmesi düzenini daha adil, daha hani eşit bir hale getiririz. Bunu hep beraber yapacağız. İşte bu girişini bugün yaptık. Önümüzde üç ay var. İşte bunlar sahadan gelecekler, arkadaşlar çalışıyorlar. Bakın yönetim kurulu düzeyinde, şube yönetim kurulu düzeyinde, hukuk kurulu düzeyinde buradayız. Temsilcilerimiz burada, arkadaşlarımız burada. Şimdi Yusuf ne yapacağız mesela? Tesisler çok acayip bir yer. İşte yedi tane büyük tesis ve onun bağlantı hatları merkezi. dokuz yüz on dört kişisiniz.
Evet.
dokuz yüz on dört kişisiniz. Toplamından bahsediyorum.
Tamam, evet.
Bu dokuz yüz on dört bir ayrı bir kalifikasyon gerekli. Bunun çalışmalarını da hep beraber yapacağız deyip.